Hadi bakalım anneciğim. Al bakalım Bobby'yi de yanına. İyi uykular.
İyi uykular. Anne, babam ne zaman gelecek?
Yarın. Yani eğer işi biterse yarın gelecek.
Yoksa?
Yoksa... bilmiyorum ki.
Gelsin artık, çok özledim.
Anneciğim gelecek baban. Ama yani ben ne zaman geleceğini bilmiyorum tam. Bak ne yapalım biliyor musun? Ben sana masal okuyayım ha?
Mm-mm. İstemiyorum masal. Babam gelince okuyacak bana.
Tamam. Öyle olsun. Ama şimdi sen uyuman lazım prensesim. Hadi prensesim. İyi geceler. Kapa gözlerini.
Efendim, itiraz dilekçesindeki gerekçeler tarafımızca da uygun görülmüştür. Kaçma şüphesi ve delil karartma ihtimalinin olmadığı hususu gerçekçidir.
Şüpheli şahıslardan biri firari.
Doğrudur. Zaten bu da şu anda tutuklu şüphelinin böyle bir niyet peşinde olmadığının delili kabul edilebilir.
Hadi geçelim.
Serhan Aksak. Buyurun gidiyoruz.
Karar. Gereği düşünüldü. Her ne kadar şüpheliye isnat edilen suçun vasıf ve mahiyeti tutuklu yargılanmaya sebep olsa da şüphelinin delil karartma, kaçma ihtimali değerlendirildiğinde yargılama gününe kadar ev hapsine çıkarılmasına, elektronik kelepçeyle denetlenmesine, kararın bir nüshasının adliye polisine, bir nüshasının denetimli serbestlik bürosuna iletilerek ivedilikle
İşleme konulmasına karar verilmiştir.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Polisler alacaklar seni. Eve kadar onlarlasın. Evde denetimli serbestlik bürosu personeli elektronik kelepçeyi takıp gerekli talimatları verecek. Dava gününe kadar katlanacağız.
Rıza'dan haber var mı?
Henüz yok.
Aşkım tam zamanında.
Hazır mısın?
Bilmem. Bak bakalım. Sence hazır mıyım?
Çıkalım o zaman.
Anne! Ben çıktım.
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Babacığım!
Ay benim güzel kızım be. Bir tane. Canım, canım. Benim güzel.
Seni çok özledim baba.
Ben de seni çok özledim. Ben de seni. Canım benim.
Baba bunlar kim?
Bunlar e, benim arkadaşlarım.
Niye gelmişler?
Hiç öyle bir işimiz var. Onu halledecekler. Sonra da gidecekler işte.
Baban için süper bir şey getirdik.
Değil mi?
Buyurun şöyle oturun.
Aa, sen bunu gördün mü? Ha? En son teknoloji bu.
Mm-mm.
Ya bu çok acayip bir şey. Bu en son teknoloji.
Bu ne için ki bu?
Bu ne için? Ee, aslında bu beni hastalıklardan koruyor. Tabii. Yani böyle bir inanılmaz bir şey. Böylece ben seninle daha uzun görüşebileceğim.
Baba sen süper kahraman mı oldun yoksa?
Hayır hayır değil ama ya onun gibi bir şey yani. İnsanı çok güçlü hissettiriyor.
Oley!
Öyle.
Tabii canım, ne sandın?
Baksana anne ne güzelmiş.
Bak ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi odana git.
Hı hı.
Hani şu bebek evi vardı ya, onu bir kur. Sonra da ben geleyim oynarız.
Tamam. Yaşasın.
Elektronik kelepçe bileğinizdeyken evden ayrılamazsınız. Eğer evden ayrılırsanız ya da herhangi bir şekilde aygıtı bileğinizden çıkarmaya çalışırsanız sinyal sesi duyacaksınız.
Anladım.
Aygıtla ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız bu numaradan arayabilirsiniz.
Tamam. Her şey için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Görüşmek üzere. Sağ ol. Hadi gel gidelim.
Önce biraz konuşsaydık.
Tamam da Mila bekliyor ondan dedim. Sen iyi misin?
Endişeliyim.
Tamam. Konuşacağız.
Hadi baba.
Hadi. Geldim kızım.
Evet. yirmi üçüncü haftadayız. Her şey gayet iyi gidiyor. İstediğimiz gibi. Ne güzel. E bir de şu değerlerinize bakayım. Evet, ben demiriniz için ne demiştim?
Kötü bir şey mi var yoksa doktorun?
Yok yok, kötü bir şey yok. E, zaten eksik bir şey olursa biz takviyeyle tamamlarız. Ay kusura bakmayın, açacağım. Önemli bir telefon.
Tabii buyurun.
Alo.
Oya'cığım. Sen şimdi iştesindir, çok tutmayayım seni. Serhan eve döndü. Haber vermek istedim. Çok yardımcı oldun, sağ ol.
Ha. Ne demek? Çok sevindim. Gözün aydın.
Ee, sen iyi misin? Sesin bir garip geliyor da.
İyiyim, iyiyim. Ee, bir hastam var da sonra konuşalım mı?
Ha anladım, tamam.
Ben bir iki dakikanızı rica edebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Ay şükürler olsun. Şükürler olsun.
Efendim Nihal'cim.
Merve Hanım merhabalar, nasılsınız?
Ay gayet iyiyiz. Serhan eve döndü. Keyfimiz çok yerinde.
Gözünüz aydın. Ya ben şimdi sizi böyle bir vakitsiz arıyormuş gibi oldum ama söylemeden edemedim. Ee, şimdi Pelin Hanım şu sizin eski pilates hocanıza ev bulmamı söylüyor. Ee, dün akşam evinde bir parti verdi de orada söyledi.
Hı. Evinde parti verdi demek.
Şimdi siz Burcu'ya ev satma sakın demiştiniz ya. Ben bir arada kaldım. Size danışayım istedim.
Vallahi Nihal'cim sen çok akıllı bir kadınsın. Hangi ata oynayacağını sen bilirsin.
Peki o zaman. Ee, ben daha fazla tutmayayım sizi. İyi günler.
İyi günler. Parti veriyormuş. Benim evimde.
Yok. Merve Hanım döner geri.
Bitti mi oyununuz?
Yok, bir ara verdik. Muzlu süt istedi.
İşim bitsin yaparım ben.
Yok yok, ben yaparım, sen işine bak.
Oya'yı aradım, geldiğini haber verdim. Ay senin tabii haberin yok. Sen yokken Sarmaşık beni linç etmeye kalktı. Oya olmasaydı camı çerçeve indireceklerdi.
Nasıl yani?
Haberi alan kadınlar bizim paralarımızı yemişsiniz diye evi basmaya kalktılar. Bildiğin can güvenliği sorunu yaşadık. Oya konuşup sakinleştirmeseydi iyice yürürlerdi. Ya bildiğin siteden Oya'nın arabasıyla çıkabildik. Rezaletti yani, bir yumurta atmadıkları kaldı.
Şimdi bu kız duşunu yaptı.
Hı hı.
Üstünü giyindi. Demek ki artık bizim bu küveti yatağa çevirebilme.
Evet, şimdi yatak oluyor.
Buraya mı yerleştiriyoruz?
Evet.
Koyduk.
Şimdi ben de yatayım ama ayakkabılarımı çıkartmadım.
Ha. Hostesim ben, havaalanına gideceğim. Çay banyosu yapayım azıcık dur. Hı.
Mila, hadi anneciğim artık sen de yat. Bak baban da yorgun zaten.
Tamam ama sizinle yatabilir miyim?
Kocaman kızlar hiç anne babayla yatar mıymış?
Bu seferlik yatarmış canım sen de ya. Ha? <laughs> Ne zamandır zaten birbirimizi görmüyoruz. Özledik değil mi? Şöyle koyun koyuna hep beraber uyusak olmaz mı?
İyi madem hadi gel. Dişlerini fırçala.
Bir çıkış yolu var mı sence Serhan?
Bilmiyorum.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Hiçbir şey anneciğim. Hani geçen gün biz Nemo'yu izledik ya.
Hı hı.
Baba da izlemiş seyahatteyken. Çok üzülmüş Nemo'ya, onu konuşuyoruz.
Aa, ben de dinleyeceğim.
Tamam ama gözlerini kapatsan.
Tamam.
Nemo diyorum Serhancığım. Evine dönebilecek mi? Suçsuzluğunu ispat edebilecek mi?
Bilemiyorum. Ne olacağını hiç bilmiyorum.
Ben çok endişeleniyorum. Nemo için. Bir umut yok mu? Bana güzel bir şey söyle.
Onunla uğraşıyorum hayatım.
Tamam. Biliyoruz ki Nemo suçlu değil. Kim peki? Sen biliyor musun?
Ya bazı şüphelerim var.
Ne şüphesi?
Şimdi söylemenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Abim mi yapmış Serhan? Şirketi o mu boşaltmış?
Evet. Rıza yaptı bu işi.
Mila. Hadi anneciğim kalk.
Uykum var benim.
Tamam sonra uyursun, hadi kalk.
Anne nereye gidiyoruz?
Anlatacağım anneciğim sonra ama çıkmamız lazım şimdi bizim. Sessiz ol ki baba uyanmasın. Olur mu? Dinlenmeye ihtiyacı var onun. Hadi.
Bebek evi.
Mila. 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 Yavaş.
Baba. Baba. Kalk. Baba hadi.
Merve. Mila. Mila kızım. Merve. Bebek gibi. Merve. Merve. Bebek gibi.
Babacığım.
Ay benim güzel kızım be.
Hadi baba.
Elektronik kelepçe bileğinizdeyken evden ayrılamazsınız.